Bayram ikramiyesi uygulamasını Başkan Recep Tayyip Erdoğan duyurmuş ve bin T L olarak uygulanmaya başlanmıştı. Bayram ikramiyesi geçtiğimiz yıl gelen zam ile beraber bin yüz T L olarak revize edilmişti. iki bin yirmi ikide bayram ikramiyesi zammı ne kadar olacak? Ne zaman hesaplara yatacak? İşte emeklilerin merak ettiği tüm detaylar. Yılda iki kez ödenen bayram ikramiyeleri için zam gündeme geldi. Ramazan bayramı öncesi ödenecek iki bin yirmi iki yılının birinci bayram ikramiyesi için nefesler tutuldu. Milyonlarca kişi, bayram ikramiyesi ne kadar olacak, ne zaman verilecek sorusuna cevap arıyor. Bayram ikramiyesi uygulamasını Başkan Recep Tayyip Erdoğan açıklamıştı. Emekliler o yıl toplamda iki bin T L bayram ikramiyesi aldı. Geçtiğimiz yıl bayram ikramiyesi zammı yüzde on şeklinde gerçekleşti. Yani emekli ve hak sahipleri iki bayram ikramiyesi ile birlikte toplamda iki bin iki yüz T L ödeme aldı. iki bin yirmi iki yılı için de bayram ikramiyesi zammı konusu merak konusu oldu. Bayram ikramiyesi ne kadar olacak sorusu gündemdeki sıcaklığını koruyor. Ramazan bayramı öncesi bayram ikramiyeleri ödenecek. on dört milyon emeklinin merakla beklediği bayram ikramiyeleri için geri sayım başladı. Bu yıl Ramazan bayramı iki ila dört Mayıs'a denk geliyor. Ödeme yirmi beş ila otuz Nisan tarihleri arasında yapılacak. Emekliler T C kimlik numarasının son rakamına göre sırayla ikramiyelerini hesaplarında görecek. Bayram gelmeden tüm ödemeler de tamamlanmış olacak. Kurban Bayramı ikramiyesi de bir ila sekiz Temmuz haftasında ödenecek. Ramazan Bayramı öncesi Nisan ayı içerisinde oluşturulacak bir torba teklifin T B M M'nin gündemine getirilmesi ve bu teklifin içerisinde de bayram ikramiyesi zammı ile ilgili bir düzenlemenin olması bekleniyor. Bu teklif ile birlikte, her yıl yapılan bayram ikramiyesi zammı tartışmalarının son bulması için enflasyon oranında artış maddesi gündeme geldi. iki bin yirmi bir yılı enflasyonu yüzde otuz altı virgül sıfır sekiz seviyesinde gerçekleşmişti. Eğer enflasyon oranında bu artış kabul edilirse, bayram ikramiyesi bin beş yüz T L'ye yükselecek ve emeklilerin bu yıl üç bin T L bayram ikramiyesi alması kesinleşecek. S G K'dan yaşlılık, vazife malüllüğü, malüllük, ölüm aylığı ile sürekli iş göremezlik geliri alanlara ödenecek. Ayrıca S G K'dan aylık alan, şehit yakınları, gaziler, muharip gaziler, güvenlik korucuları, şampiyon sporcular ve terörden zarar gören sivil vatandaşlar ile bu kişilerin hak sahiplerine verilecek. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.